Yeni iPhone'lar tanıtıldı ve bence en iyi model düz iPhone on yedi olmuş. Gelin anlatayım. Önceki serilerdeki Pro özellikler bu sene iPhone on yediye koyulmuş. İlk defa taban modele yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı geldi ve bugüne kadarki en parlak iPhone ekranını yapmışlar ki bu iPhone on altı Pro'dan bile daha parlak demek. Geçen seneye göre ekran boyutu büyütülmüş, Pro modelle aynı tutulmuş ve artık hep açık ekran özelliği var. Yani önden bakıldığında iPhone on yedi, on yedi Pro ile aynı ekrana sahip. Pil süresi sekiz saat artırılarak otuz saate yükseltilmiş ve iPhone on yedi Pro ile arasında sadece bir saat fark var. Ön kamera sensörü genişletilmiş ve on sekiz megapiksel çözünürlüğe artırılmış. Yani artık telefonunuzu yan çevirmeden de kadraja birden fazla insan sığdırabiliyorsunuz. Ki bu benim iPhone on yedi serisinde en sevdiğim özellik oldu. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama iPhone on yedi Pro'da siyah rengi yok. Yani Pro modelin renklerini pek sevmedim ama iPhone on yedide en azından siyah rengi var. Ekran, pil, kamera ve işlemci hızı bakımından Pro modelle aynı özelliklere sahip ve bence uzun zamandır tanıtılmış en iyi taban model iPhone on yedi olmuş. Bu arada Pro modelden otuz bin lira daha ucuz. Sizce yeni iPhone'lar nasıl olmuş ve siz hangi telefonu kullanıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla böyle bilgi öğrenmek istiyorsan takip et.